Şimdi renkli camlara bakarsak aslında float e, prosesi esnasında cam e, hamuruna belli pigmentler, renk e, verici maddeler eklenerek camı renkli hale getiriyoruz. Hamurundan renkli camlar diyoruz buna. Ve bu camların aslında güneş kontrolü yapma özelliği birinci amaçları. Güneş kontrolünü yaparken de güneşin ışığını daha az içeri alarak güneşin ısısını daha az içeri alıyor. Yani ışığı kısarak güneşin enerjisini de daha az içeri alıyor. Yaptığı şey bu. Renk, e, renkli camların amacı bu. Şimdi biz e, aynı zamanda bir de ısı kontrolü e, yapsın bu ürünler dediğiniz zaman dıştaki camınız renkli olurken güneş kontrolü sağlıyor. Biz çift cam ünitesinin iç camında bir lovi ile bunu desteklediğimizde, lovi kaplamalı bir camla desteklediğimizde içerideki camda ısı kontrolü yapıyor. Bu anlamda ben renkli ve reflektif bir cam tercih ediyorsam demek ki içeride de mutlaka bir lovi ile bunu desteklemem lazım ki bu cam bir e, aslında iklim kontrol camı olsun. Yani hem ısı hem de güneş kontrolü yapsın. Aksi takdirde sadece renkli bir cam kullanırsam dış camda, içeride bir lovi kullanmazsam bu cam sadece güneş kontrolü yapar ama ısı kontrolü sağlamadığı için berbat bir ısı yalıtım değerine sahip olur.